Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde doğal sayıların okunuşu ve yazılışı konusunu işleyeceğiz. Doğal sayılar sağdan sola doğru üçerli gruplandırıldığında elde edilen her bir gruba bölük adını verir. Bu sayının sağdan sola doğru üçerli gruplandırdığında burası birler bölüğü, burası binler bölüğü ve burası milyonlar bölüğünden oluşur. Doğal sayılar okunurken en büyük bölükten başlanarak bölükteki sayı ve bölüğün ismi okunur. Birler bölüğü okunmaz. Doğal sayıların her bölüğünde 3 basamak olmalıdır. Olmayan basamağa 0 eklenir. Burada verilen sayıyı okuyalım. Önce sağdan sola doğru üçerli gruplandırırım. Sonra okurum. 426 milyon. 426 milyon 875 bin 875 bin 936 936. Bir sonraki sayıyı okuyacak olursak yine sağdan başlayaraktan üçerli gruplara ayırırım. İlk baştaki 72 milyon, sonra burası 34 bin ve en son 5. 72 milyon 34 bin 5. Yine verilen sayıları okuyalım. Sağdan itibaren üçerli gruplara ayırırım. Aa, buradaki grupta 3 tane sıfır var. Bir bölükte hepsi sıfırdan oluşuyorsa o bölük ismi okunmaz. 8 milyon, 3'ü de sıfır olduğu için bölüğün ismi okunmaz. 475. Yine üçerli üçerli sağdan başlayaraktan gruplandırdım. 320 milyon 600 bin 4.
Bu sefer okunuşu verilen sayılarını yazmak için milyonlar bölüğünden oluşuyorsa, milyonlar bölüğü varsa üçerli üçerli arkadaşlar ayırırım. Sonra 562 milyon, milyonlar bölüğüne 562'yi yazarım. 384 bin, binler bölüğüne 384'ü yazarım. 197, birler bölüğüne de 197'yi yazarım. Diğerinde yine üçerli üçerli bölüklerimi belirlerim. Binler bölüğü, bu da milyonlar bölüğü. Milyona kadar 300 milyon, 300, 7 bin, 7'yi yazarım. Eksik basamakları sıfırla tamamlarım. 104. Birler bölüğünde yazmış oldum. Yine milyon dediği için bütün bölüklerimi yazarım. Birler bölüğü, binler bölüğü ve milyonlar bölüğü. 60 milyon, 60'ı yazarım. 1000, yani buraya 1 yazarım. Önceki basamaklara 0 atarım. 1. Birler bölüğüne de 1 yazarım. Önceki basamaklara 0 atarım. Yine milyonlu sayıdan oluşuyor. Dolayısıyla birler bölüğü, binler bölüğü, milyonlar bölüğü. Milyona kadar 700 milyon. 700'ü yazarım. 7000. 7'yi yazarım. Öncekilere 0 atarım. 70. 70'i yazarım. Öncesine 0 atarım. Doğal sayıları abaküsle de gösterebiliriz. Abaküste bulunan boncuk sayısı o basamaktaki sayı değerini gösterir. Dolayısıyla abaküste verilen boncukları altına yazarım. Burada 2 tane, soldan başladım. 1 tane, olmayana 0, 3 tane, 1 tane, 4 tane, olmayana 0, 5 tane ve 2 tane. Sayıyı okurum. 210 milyon 314 bin 52. Yine diğer abaküstekini yazarım arkadaşlar. 1 tane, 0 tane, 3 tane, yok, yok. 1, 2, 3, 4 tane, 2 tane, 3 tane ve 2 tane. Yine bölüklerimi belirlerim. 103 milyon 4.232 olarak okurum. Doğal sayılarda basamak isimleri ve bölük kavramı.
Doğal sayılar birler bölüğü, binler bölüğü ve milyonlar bölüğünden oluşuyordu. Birler bölüğünde birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı. Binler bölüğünde binler basamağı, on binler basamağı, yüz binler basamağı. Milyonlar bölüğünde ise milyonlar basamağı, on milyonlar basamağı ve yüz milyonlar basamağından oluşur. Bu örnekte verilen sayının bölüklerini yazalım. Yine bölükleri sağdan üçerli üçerli ayarlarım. 485 milyonlar bölüğü, 726 binler bölüğü ve 84'te birler bölüğüdür. Bölükleri verilen sayıyı yazalım diyor. Bu sefer bölükleri verilmiş birler bölüğünü çizerim. Birler bölüğüne 296 yazarım. Binler bölüğünü oluştururum. Binler bölüğüne 5 yazacağım. Önceki sayılara 0 atarım. Ve milyonlar bölüğüne 37 yazarım. 37 milyon 5296'dır sayımız. Yine burada verilen sayının bölüklerini yazalım. Birler bölüğü 603. Binler bölüğü 708. Milyonlar bölüğü 34. Sayısında bu sefer basamakların neler olduğunu söylüyor. Onlar basamağı, birler, onlar. Onlar basamağı 9'muş. 100 milyonlar basamağı, birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler, milyonlar, on milyonlar ve yüz milyonlar basamağı 7'ymiş. Binler basamağı, birler, onlar, yüzler, binler basamağı da 6'ymış. Yine basamak adlarını söylüyor. Yüz binler basamağı, birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler basamağında 0 var. Milyonlar basamağı. Yüz binler basamağından sonra milyonlar basamağı geliyordu. Milyonlar basamağında 3 var. Birler basamağı en baştakiydi. Birler basamağında da 1 var. Aşağıda verilen doğal sayıların istenilen basamakların isimlerini yazalım. 6 için birler, onlar, yüzler basamağı. Yüzler basamağı. 4 için ise birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler basamağı. Yüz binler basamağı. Burada ise 0 için birler, onlar basamağı. 6 için birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler ve milyonlar basamağıymış.
Diğerinde burada 6 için birler, onlar, yüzler, binler basamağıymış. 7 için binler de burada on binler, yüz binler, milyonlar, on milyonlar, yüz milyonlar basamağıymış. Yüz milyonlar basamağı. Diğerinde ise en baştaki sayı birler basamağı. 4'e gidelim. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler, milyonlar, on milyonlar basamağıymış. Evet değerli öğrencilerim, bu konu ile ilgili kazanım testini çözelim. Eğer yanlışımız var ise video çözümlerine bakalım. Daha sonra yeni nesil testini çözelim. Eğer yanlışımız var ise video çözümlerine bakalım. Okuryazar Dijital Dershane'yi arkadaşlarımıza önermeyi unutmayalım. Hepinize başarılar diliyorum.